Yaşlı halim zaman makinesiyle buraya gelse, büyük olaylar ya da büyük kayıplar yaşarsam buna nasıl dayandığımı, bu gücü nereden aldığımı sorardım. Hayal nasıl bir insandır? Çok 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 fazla empati kuran ve bundan çok zarar gören. Ve <laughs> yoruluyorum ya. Kendimden çok yoruluyorum. Çok yorgun bir insanım. Kendimle çok anlaşamıyorum ben. Çok çatışıyorum. Çünkü durmam gereken yeri çok net bilmeme rağmen orada duramıyorum. Birine yararı olacaksa bana zararı olması çok umurumda olmuyor galiba. O yüzden bir olay ya da bir şey yapacaksam onu sonuna kadar yapıyorum. Bir işle ilgili, aşkla ilgili, ne olursa olsun. Dibini görmem lazım. Dibini görebileceğim her şeyi yapıyorum. İyi de yaşasam, kötü de yaşasam en sonunu görene kadar çabalayan bir insanım. Birisi bana kötü bir şey yapıyor mesela, ben ondan tatmin olmuyorum. Daha kötüsünü yapsın. Daha kötüsünü yapsın. Yani zerresi, kırıntısı kalmasın içimde ki o zaman çünkü çok kolay gidebiliyorum ama ama eğer bir şey kalıyorsa, ufak bir şey, ben o küçücük bir şeye tutunabilirim. O yüzden birisi bana bir şey yapacaksa dibine kadar yapmalı. Kötüyse de dibine kadar kötü olmalı. O yüzden çok fazla kırılıyorum galiba. İnsanları çok tanımak istemiyorum. Çok tanıyınca çok yara alıyorum. Çünkü ben insanları kendi kafamda çok başka bir biçimde bir yere koyuyorum. Sonra tanıdıkça öyle olmadıklarını görünce çok üzülüyorum. Ben ölümü saçma buluyorum. Yani ölüm diye bir şey varsa bu kadar çabalamanın bir manası olduğunu düşünmüyorum. Keşke belli bir miktar insan olsa ve doğum diye bir şeye gereksinim duyulmasa, üremek gibi bir şeye gereksinim duyulmasa ve o insanlar hayatlarına kendileri gitmek isteyene kadar, yerine birini bırakmak isteyene kadar böyle bir bilinçle belki de var olarak böylece yaşayıp gitseler. Sonsuza kadar, kendi sonsuzlarına kadar. Benim kafamda bir ütopya var. Yani kafamdaki ideal dünya. O dünyada başarı kavramı yok. O yüzden başarı kavramı olmadığı için başarısızlık kavramı diye de bir şey yok. Orada para, şöhret gibi şeyler yok. Yarış da yok. Hatta yarışa sürükleyecek bir oyun da yok. Kazanmak, kaybetmekle ilgili. Çocuklar da öyle oyunlar oynamıyorlar orada. O yüzden başarı da, başarısızlık da, kazanmak da, kaybetmek de ilgilendirmiyor. Böyle bir duygu yok. Böyle bir duygudan haberdar değiller. Kişisel hırslar, egolar, böyle şeyler yok. Daha arınmış, daha öze dayalı bir arayış var. Herkesi seviyorum.
En büyük problemim bu. Herkesi seviyorum. Ve gereksiz seviyorum. Sonra geliyorlar diyorlar ki bu insan senin sevebileceğin bir insan değil ve ben bunu görmek istemiyorum. Bir arkadaşım bana şöyle bir şey söylemişti. Senin için kötü insan var mı Hayal dedi. Ben de yok dedim. Yani yok. Evet, bir insanın yaptığı bir şey kötü olabilir. Yani kötü bir sonuç doğurabilir. Ya da bir anlık kötü bir şeye vesile olmuş olabilir. Kötü bir olay yapmış olabilir. Ama bu insan baştan aşağı kötü olamaz. Kötü insan yok o yüzden. Benim için hala da yok. İşte dedi arkadaşım, sen bu yüzden asla insanları tanıyamayacak birisin. Ama mutluyum. Yani fark etmiyor benim için. Kötü insan yok, evet. O yüzden herkesi seviyorum. Herkesi seviyorum derken bu şöyle bir sevgi değil ama onu açmak isterim. Böyle aa insanlar ne kadar tatlı falan filan gibi bir sevgi değil. İnsanın kendi çevresi için değerli olduğuna inanıyorum. Mesela Hitler'i bile düşünsek normalde ne kadar pislik bir adam deriz ama karısına, çocuğuna sormak lazım. O çevresi için o değerli. O zaman biri için değerli olan bir insana benim kötü bir duygu beslemeye hakkım yokmuş gibi hissediyorum. İnsan çünkü çevresi için, bir takım insanlar için değerliyse o insan tepeden tırnağa değersiz olamaz. İyi olmak bir tercih bence. Küçükken bunun tercihini yaptığıma inanıyorum. Şöyle, küçük bir kedi vardı bizim orada. Bizim evin önünde oynayan yavru bir kedi. Arkadaşlar kedi bulduk, kedi bulduk, ne yapalım falan dediler. Ben hemen koştum böyle marketten küçük koli falan aldım. Ona küçük bir yer yaptım. Dedim buna burada bakacağız hep birlikte. İşte evden birimiz süt taşıyoruz, birimiz bir şey taşıyoruz. Sonra bir çocuk grubu geldi. Kutuya tekme attıklarını gördüm. Sonra koştum ben gittim. Bir tane o kutuya tekme atana vurdum. Sonra kediyi aldım geri koydum kutuya. Korkuttum onları, gittiler. Ondan sonra o kediyi yerine koyarken o yaşımda daha çok küçüktüm. Dedim ki o çocuklar farklı. Sen de farklısın. Yani bir çocuk küçükken karar veriyor. Ya o kediyi alıp besliyorsun ya o kediye tekme atıyorsun. Dedim ki sen onlardan farklısın. Benim kendimi farklı gördüğüm şey benim tercih ettiğim şey. Ben ona bakmayı tercih ettim. O küçücük yaşımda kendi kendime dedim ki bak sen onlardan farklısın. Ve bu çok güzel bir şey. Hatta kendimle gurur duyduğumu bile hatırlarım. Yani o çok küçük yaşta her şeyin çok farkında bir çocuktum. Ve bu çok ağır bir yük. Birine bile isteye kötülük yapan bir insanı çeviremiyorsam, ki buna çok çabalarım, döndüremiyorsam yolundan artık çabalamaya gerek kalmamış demektir. O yüzden sanırım o, o diğer tarafta. O, o çocuklardan. O yüzden onun için yapılabilecek bir şey kalmadığını düşündüğümde yine de üzülüyorum onun için. Çok üzülürüm hem de.
Birilerini mutlu etmekten besleniyorum ben galiba. Çok istediğim ama bende olmayan şey boş vermişlik. Boş veremiyorum. Kendimden çok memnunum. Çok çok memnunum. Bence güzel bir kalbim var. Kendimi seviyorum. Bazen gerçekten kendimi çok seviyorum. Yani genel olarak da çok seviyorum ama bazen böyle fiziksel olarak da kendimi çok sevebiliyorum. Böyle uuu ne kadar tatlısın sen falan diye böyle kendimi sevmişliğim, böyle kendi kendime öpmüşlüğüm bile var yani. Hiç olmadığım bir şekilde bana dayatılan şeyleri kabul etmek zorunda kalmışım. Yani hiç öyle bir insan değilken, aa normali böyle mi o zaman böyle davranayım dediğim şeyler olmuş. Onları terk ettim. Tekrar kendime dönmeye başladım. Fark etmeden böyle bir şeyin içinde kaybolup mutsuz olmak, sanırım korkarım bundan. Yani başka insanların bakışı, düşünceleri ve normali içinde kaybolmak beni çok korkutuyor. Çünkü benim normalim uyuşmuyor genelde. Zaaflarım, hani böyle canım diyene canını verirsin ya. Ay. Yani böyle tutmaya çalışıyorum kendimi ama yok yani bir yere kadar oluyor. Ben sevdiğim kişiye kendimi bırakıp inanılmaz böyle dilediğim gibi, istediğim gibi seversem ve sonrasında üzülürsem belki toparlanamayabilirim. O yüzden sevgilime de söylediğim bir şey zaten. Benim sana olan sevgimin sınırlarını belirliyorum. Çünkü sınır koymazsam gideceği yeri bilmiyorum. Yani öyle bir şey ki benim aileme baktığımda da oluyor. Ben mesela anne babamın suratına çok uzun süre bakamam. Çok uzun süre baktığımda gözlerim dolar. Sevgilime de o yüzden çok uzun süre bakamıyorum. Hemen gözlerim doluyor. Bence insan iyi yaratılmış bir canlı. Onu kötüye çevirmek, kötü hale getirmek, kötüyü düşünmek hem zaman hem enerji hem de verilen güzel duyguların israfı gibi geliyor. Ben hiçbir şeyden vazgeçemiyorum. İçsel olarak. Yani bana kötülük yapan birisi için de geçerli bu. İçsel olarak hala içimde bir yerde bana kötülük yapan birini de sevdiğimi düşünüyorum. Yani ben kimseyi bırakamıyorum. Hepsini hala seviyorum. Bütün şeylerine rağmen. Bir şey var ya, böyle bir yer geliyor, bir şey oluyor. Ve ya bir bakışı, ya bir duruşu, ya bir şey böyle aklımda kalıyor. Ve o insan o en masum haliyle tanımlanıyor aklımda. Ve yok artık yani ne yaparsa yapsın. Evet, yaptığı şey kötü oluyor ama o haliyle kalıyor yine aklımda. O yüzden hep böyle geri dönüp baktığımda yine de şöyle hatırlıyorum. Ya yine de iyiydi. Mezar taşımda hayal et ve gülümse yazabilir. Oraya gelen insanın sadece benimle geçirdiği güzel günleri hatırlayıp gülümsemesi beni mutlu eder.